İyi akşamlar arkadaşlar. Sorumuz da basit olmayan, gerçekten zorlayıcı bir soru. Bu soruyu da çözmek için yirmi dört derece var, on iki var, altı daha var, on sekiz yapıyor. Bir on iki daha olsaydı burada otuz derece yapardı ki ve bu otuz dereceyi de ben altmış derecelik bir, e, çevrel çember açısına, çevrel çemberin merkezine koyabilirdim. O yüzden buradan bir on iki derece daha işime yarar. Onu söyleyebilirim. Önce sorumuzda bize verilenlerden altı derece altı derece olduğu için şuraları çift çizgiyle gösterelim arkadaşlar. Bir çevrel çember çizecek olursaydım A B D üçgenine, onu mavi kalemle göstereyim. A B D üçgeninde bir çevrel çember çizecek olsaydım buradan geçiyor. Mavi kalemle göstereceğiz. Evet. A'dan geçsin, D'den geçsin, B'den geçsin. Şöyle bir çemberden bahsedelim. Okey. Şimdi burada çift çizgi var. Ben bu çift çizgiden bir tane de kendim oluşturmak istiyorum. Bakınız nereden? Tam D noktasından başlayan, D noktasından başlayan bir çift çizgi oluşturmak istiyorum. Bu D noktasından gel-, gelsin. Şurada olsun. Bunun boyutunu da biraz küçültelim. Biraz daha ince bir çizgi olsun. Bunun da amacı B D uzunluğuna aynı olan, aynı uzunlukta olan bir kiriş çizmiş oldum. Bunu da çift çizgiyle göstermiş olalım. Buyurunuz. Daha sonra çizdiğimiz yerde şu A noktasından da burayı birleştirmiş olalım. Şimdi ne yaptığımızı birlikte görmüş olalım. on iki derece. on iki derecelik hangi çevre açıya bakıyor? Bu yaya bakıyor. Bu yaya baktığı için aslında o da burayla aynı olması lazım diyebilir miyim on iki derece? Doğru diyebilirim. Peki şimdi B'den D'yi birleştirseydim. B'den yeni noktamı birleştirseydim. Çizdiğim yeni noktayı birleştirmiş olsaydım. Bu noktadaki açıyı birlikte görmeye çalışalım. Ne olurdu? Bakınız çift çizgi, çift çizgi. Aslında burada da bir ikizkenar üçgen oluştu diyebilirim. Peki ölçü olarak ne olur? Onu söyleyebilir miyim? Ölçü olarak nasıl bir açı oluşturmuş oluyorum? on iki derece olduğunu biliyorum. Çift çizgi olduğunu biliyorum. Çift çizgi olduğunu biliyorum.
Evet. Orayı bir düşünelim. yirmi dört derecelik yaya bakarsanız yirmi dört derecenin baktığı yay gördüğünüz gibi aslında yirmi dört derecenin baktığı yay şuradaki yaydır. Ona bakan yay da aslında şuradaki açıdır. Bunun da bize yirmi dört derece olması gerekli olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Onu da söyleriz. Daha sonra şuradaki yayımızın ölçüsü kaç derece çıkması lazım? Onu da görmemiz lazım. Şuradaki ölçü, ona da bize on iki derece diyebilir miyiz? Onu bir düşünelim. Çift çizgi olduğu için, çift çizgi olduğu için yirmi dört buraysa tamamı yirmi dört olması gerekiyor. O zaman burasının da on iki olması gerekiyor. on ikinin baktığı yaydan kaynaklı şuradaki de yine on ikidir diyebiliriz. Buradan on iki, on iki ikizkenar üçgen oluşur. Bu ikizkenar üçgenin de kenarlarını böyle bir yuvarlakla göstermiş olalım arkadaşlar. Net bir şekilde oranın ikizkenar üçgen olduğunu söylemiş olalım. Peki başka ne yapabilirim? İzleyelim. Şuradaki toplam açıyı bir tespit edelim arkadaşlar. Toplam açı bize ne anlatıyor? Onu görmeye çalışalım. on iki, on iki, yirmi dört, altı daha otuz, altı daha otuz altı, yirmi dört daha altmış. Yani şuradaki bumerang kimdir bunlar? Şu noktaya biz K noktası dersek K, B, C, D bumerangtır. Bunların içerideki açıların toplamı dışarıdaki açıya eşit olması lazım. İçerideki açıların toplamı altmış derece geliyor. on ikisi buraysa kırk sekiz derecesi de burasıdır. Ve burada bir altmış dereceyi yakaladım. Bu altmış derecenin çift çizgilikte iki tane yan komşu kenarı var mı? Var. O zaman burada bir eşkenar üçgen oluşturabiliyorum. Bu eşkenar üçgeni de K'dan C'yi birleştirerek göstermiş olalım. Evet, onun da kenar uzunluklarını çift çizgi olarak söyleyeceğiz. Onu da kenar uzunluklarını çift çizgi olarak söyleyeceğiz. Onu da hemen yazayım. Çift çizgi olduklarını belirtmiş olayım. Peki altmış mıydı? altmıştı. O zaman ne olacak şurası? kırk sekiz olacak. Güzel. Burası ne olacak? altmış. Peki buradaki altmış bir açıortaydır diyebilir miyim? Bakalım. on iki, on iki. Evet, burada bir ikizkenar üçgen var. kırk sekiz, kırk sekiz de var. Güzel. Bu nasıldı? Biz biliyoruz ki ikizkenar üçgende de eşkenar üçgende de simetrik eksenin üzerindeki çizdiğimiz her noktadan aldığımız üçgenler birer ikizkenar üçgen oluşturuyordu. Aynı durum burada var mı? Var. Bu simetrik eksen olacağı için açıortaydır. Devam ettirseydim de yükseklik olacaktı. O zaman buradaki açımız otuz otuz diye bölünmesi gerekiyor. Onu da belirtmiş oldum. Taban açılarımıza bakalım. otuzda kırk sekiz yani yetmiş sekiz. O zaman tepe açısına biz ne dememiz lazım? yüz iki derece. Kimdir? X'in olduğu yer. kırk sekiz ile otuzun toplamı yetmiş sekiz. yüz seksenden çıkartarsan da X'in yüz iki derece olması gerekli olduğunu söyleyebilirim. Bu sorumuzda bu şekilde çözmüş olduk. Herkese iyi akşamlar. Kolay gelsin.